Selamünaleyküm arkadaşlar. Yunus'un Çiftliği'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yedi Aralık iki bin yirmi dört. Bugün sıfırdan bir zeytin bahçesi kuracağız arkadaşlar. Yani bugün yeni bir tesis kuracak olan arkadaşların yapması gerekenleri kısaca onlara anlatacağım. Ee, inşallah yarın da dikime geçeceğiz. Şimdi öncelikle ben burayı yağmurdan önce bir pullukla sürdüm arkadaşlar. Derince sürdüm. Görüyorsunuz bu şekilde. Şimdi e, toprağı düzeltmek için biz buna kiltivatör diyoruz arkadaşlar. Bazıları kazaya diyor. Bununla şu anda yüzünü düzleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar tekli patlatmayla elimden geldiğince derin batıracağım. Toprağı açacağım. Ve daha sonra ölçümümüzü yapıp dikim yapacağız arkadaşlar. Yarın da e, dikim nasıl yapacağız? Dikim yaparken nelere dikkat edeceğiz? İnşallah bu videomuz çok ileriki dönemlerde de rehberlik yapacak. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bundan sonraki videolarda dikim, bakım, gübreleme o şekilde gelecek.
Traktör de var. Toplama da var.
Arkadaşlar kazayla e, zeytin yerimizi sürdük. Şu anda en doğru kenardan, yani buradan arkadaşlar tarlamızın en doğru kenarından e, teraziye alacağız. Biz bunu birinci sırayı bu şekilde kamışlarla e, işaretleyeceğiz. Ondan sonrası kolay. Zaten ilk kodu aldık arkadaşlar. Kenardan tam köşeden aldık. Kodu tam tarlaya göre oturttuk. Kenardaki dört taneden kodu aldık arkadaşlar. Bundan sonraki tüm hatlar artık doğru gelecek. Ölçümüz elimizde. Birinci sırayı bu şekilde oturttuğumuz zaman kenardaki işte bazı böyle çıkıntılar olabilir. O önemli değil arkadaşlar ama birinci sıradan sonra artık hep doğru gelecek. Arkadaşlar şimdi T'mizi oluşturduk. Yani önce gönyeyi aldık tarlamızı. Şimdi tekli patlatmayla batabildiği kadar batırıyorum arkadaşlar. Daha sonra tekli patlatmayı dikine vurdum. Bir de yanına vuracağım. Tam artının ortasına dikeceğim. Tekli patlatmanın asıl amacı arkadaşlar toprağı tamamen yumuşatıp kökün daha böyle rahat çalışması ve işçilik de kolay oluyor. Diğer türlü arkadaşlar çukur kazmak zor oluyor. Bu şekilde zaten toprak patladığı için yumuşak, işçilik çok kolay oluyor. Bu şekilde yapmanıza fayda var. Selamünaleyküm arkadaşlar, Yunus'un Çiftliği'ne hoş geldiniz. Şu anda e, zeytin bahçemizi tamamen hazırladık. Bugün e, fidan almaya geldik. İşte şimdi burada nelere dikkat edeceğiz ufakça ondan bahsedeyim. Arkadaşlar bir defa alacağınız filizler yani bu şekilde canlı olması lazım. Yeşil, e, ağacın sağlıklı olduğu, yapraklarının mor olduğundan belli olur. E, hafiften yapraklarında kızarıklık olabilir. O fosfordan kaynaklanır. O çok önemli değil. Dün bir yere gittik arkadaşlar. Tamamen seçinti kalmış. Bu işi bildiğimiz halde ısrar ediyor illa iyi olduğunu. Yapraklarında kuruma varsa veyahut da alt filizlerinde kuruma varsa o sıkıntı geçirmiştir.
Bir de alacağınız filizlerde kansere dikkat edin arkadaşlar. Bunlar gayet sağlıklı. E şöyle baktığınızda zaten yapraklarının mor ve hala çalışır olduğu e, zaten gözüküyor. Ayrıca torbaları sıkışmamış arkadaşlar. Yani büyük torbayı almış arkadaşlar. O yüzden de e, bunlarda duraklama olmaz. Toprağa indirdiğiniz anda hemen çalışmaya başlar arkadaşlar. Çünkü diğer küçük torbalarda kıvrılmalar olduğundan dolayı mutlaka onlara e, falçatayla şey atmanız lazım. Yani köklerin serbest çalışması için, tekrar geri dönmemesi için dört tane falçata atmanız lazım. Kökleri tekrar koparıp yeniden çalıştırmanız lazım. Ama bu büyük torbalarda o fazla olmuyor. Şimdi seçimimizi yapacağız. İçinden alacağız ve tarlamıza gidip devam edeceğiz arkadaşlar. Yine orada bir video çekeceğim. Görüşmek üzere. Fidanlarımızı tarlamıza getirdik. Gayet sağlıklı fidanlar arkadaşlar. Güzel. Ee, yani alt tarafları mor, üst tarafları yeşil. Bu çalıştığına işaret arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacağız? Fidanlarımızı dağıtacağız. Dağıtımını yapacağız çukurlara. Taban gübremiz var arkadaşlar. üç on beş, dört on beşini bulamadım. üç on beş aldım. Onun yanında leonardit menşeli humik asitimiz var. Granül arkadaşlar. Onu da atacağız. Ya Allah ya Bismillah. Hemen yanına bırakıyoruz. Tabi bu işlerde e, mutlaka arkadaşlar kadın eli olacak. Kadın eli evde, tarlada, her yerde olacak. Bak bir taraftan çayımız pişiyor. Bir taraftan fidan dağıtılıyor. Allah onlardan razı olsun. Onlar olmasa zaten hiçbir şey olmuyor. Gerçekten fidanlar gayet hoşuma gitti. Şimdi maket bıçağıyla arkadaşlar hemen bunu keseceğiz. Çukurlarımızı indireceğiz. Şimdi birkaç YouTube'da gördüm. Sadece altını alıyor. E, torbayı tamamen bırakıyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Maceraya gerek yok. Tamamen torbayı dışarıya çıkaracağız. Mümkün olduğunca büyük torbaları tercih edin. Küçük torbalarda çünkü sıkışmalar oluyor. Eğer ki öyle sıkışma olursa, kökler naylon içerisinde hep geri kıvrılmışsa mutlaka onlara falçatayla, yani maket bıçağıyla arkadaşlar çizikler atın. Kıvrılan kökler yeniden yani dışarıya doğru yön bulsun.
Evet arkadaşlar. Çalışmayı her zaman eğlenceye dönüştürün. Hem daha zevkli olur hem yorulmazsınız. Spor niyetine yapın, oyun niyetine yapın.
Annem yavaş ya, düşürdün beni ya.
Bazen kazalar da oluyor tabii. <laughs> Şimdi arkadaşlar granül humik asidi attık. Taban gübresini de attık. Yüzeysel topraktan biraz dibine koyduk. Torbamızı da açıyoruz. Yüzeysel topraktan da havuzu dolduruyoruz.
Ya da alçaltacağım.
Şimdi arkadaşlar leonardit menşeli humik asidimizi attık. Şu siyah olan. Diğeri de toprak altı gübresi üç on beş. Şimdi bunu attıktan sonra yüzeysel topraktan biraz attım içine. Bu şekilde karıştırıyorum. Karıştırdım. Sonra fidemi aldım. Şimdi üst tarafının düzgün gelecek şekilde arkadaşlar. Gerekirse sağa sola yatırarak önemli olan üst tarafını düz getirmek. Daha sonra yüzeydeki topraklardan, şu yüzeysel topraklardan şöyle havuzunu dolduruyoruz. Havuzunu doldurduk. Sonra yukarıdan gelen suyun gelmemesi için bekle. Şu şekilde. Tabii bunu kürekle yapıyorum. Şimdi ben göstermek için böyle yapıyorum arkadaşlar. Dışarıdan gelen yağmur suyu dibini açmaması için şu şekilde etrafını bu şekilde çember yapıyoruz. Ve diktikten sonra mutlaka tabanını gövdeye zarar vermeden çiğneyin, hava almasın. Hemen zaten arkasından can suyunu vereceğiz. Bu şekilde arkadaşlar işlem tamam oluyor.